Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin ikilisinin yepyeni paylaşımlarını bir araya toplayıp sizler için video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı beğenirsiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, ayrılmaz ikililerin en son paylaşımlarını YouTube kanalımda sık sık izlemek için videolarımı beğenmeyi ve yakınlarınızla bölüşmeyi unutmayın. Muhteşem görüntülerden hazırlanmış videolarımı izlemeye devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla hoşça kalın, mutlu kalın.